Peki Aydın, gövde ve dizayn için ne söyleyebiliriz Nikon J1 modeli için? Gayet şık bir model gibi gözüküyor, değil mi?
Evet, bugüne kadar birçok fotoğraf makinesi test ettik değil mi?
Evet.
Kompaktlar da çok geçti elimizden ama herhalde şimdiye kadarkilerin en yakışıklısı desem pek abartmış olmam değil mi?
Evet. Kalitesi ve kullanılan renk seçimleri de çok iyi.
Evet.
Ve biraz da bunu bayanlara yönelik sanki bir şeyle. Çünkü genelde ileri fotoğrafçılar, özellikle erkek fotoğrafçılar böyle beyaz, pembe, kırmızı gibi renkleri pek tercih etmez ama bayanlar da siyah ve çok klasik şeyleri belki de tercih ediyor.
Evet, doğru söylüyorsun. Doğru. Bir aksesuar olarak görebilir bayanlar ve evet, tamamlayıcı bir aksesuar olarak güzel seçilmiş renkler.
Evet, bir aksesuar olarak çok önemli bir şey. Bunu bir aksesuar olarak görmek önemli bir şey. Ele iyi oturuyor. Yani herhangi bir sorun yaratmıyor. Özellikle objektifi kilitlendiği için de baş aşağı düşmesi falan gibi bir sorun da yok. Çantadayken yanlışlıkla açılması gibi bir şey yok.
Evet.
Ancak siz kilit düğmesine basıp da objektifi açabiliyorsunuz ve serbest bırakabiliyorsunuz. İki özelliği var. Açma kapatma düğmesine basmadan sadece objektifi açtığınız zaman bile makine kendisi otomatik olarak açılıyor zaten.
İnce detaylara önem verilmesi güzel bir şey.
Güzel. LCD'si kaliteli bir LCD. 3 inç büyüklüğünde bir LCD'si var.
Zaten ürünün arka tarafının hemen hemen %80 gibi bir kısmını LCD.
Evet. Gereksiz düğmeler de yok. Gereksiz düğmeler de fazla konmamış.
Tabii çok önemli.
Evet.
Yani insanın kafasını karıştırıp menüler arasında kaybolmasından ziyade fotoğraf çekmeye odaklanmasına fırsat tanıyor.
Hı hı. Evet.
Çok önemli tabii.
Gövde için söyleyebileceklerimiz aşağı yukarı bunlar.
Evet.
Yani kaliteli bir gövdesi var. Kaliteli bir gövde yapısı var.
Gerçekten çok hoş.
Açılma, kapanma süresi gayet hızlı. Ve gerçekten insanların rahatlıkla çantalarında hafif olduğundan dolayı.
Eklenti yuvaları gayet de güzel de gizlenmiş. Flash yuvası herhalde değil mi?
Flaşı, evet. Evet, flash biraz küçük olmasına rağmen flaşı için belki şey söyleyebiliriz.
Evet, çok hoş. Gerçekten çok şık.
Etki mesafesi bu tür flashların çok fazla değil. Yani 2 metre civarında sanıyorum ki bir etki mesafesi vardır. Ama makineden biraz daha yukarıda olması, ileride daha büyük,
Bir kulüpte, bir pub'da herhalde bir doğum günü birlikteliğinde de herhalde 2 metrede hiçbir sıkıntı yaratmaz gibime geliyor.
çok rahatlıkla, çok çok rahatlıkla fotoğraf çekebilecektir.
Yani ürünleri incelerken, yorumlarken kullanım alanlarının dışına da fazla taşırmamak lazım.
Tabii.
Yani
Bu ürünü alıp da bir savaş muhabiriyle kullandığı makinede.
<laughs> yani elbette yani işte niye 5 metre değil 5 metre olsa iyi olurmuş.
Evet, evet.
Hayır canım, ne münasebet yani.
Hemen şunu söyleyelim. Bu Nikon'un J1 modeli. Bir de Nikon'un V1 modeli var.
Bir de V1 evet V1 var değil mi?
V1 modeliyle en büyük farkı V1 modelinde bir elektronik vizör var. Gövdesi biraz daha büyük, biraz daha ağır ve ona bir takım aksesuarlar da takılabiliyor. Bunu
Mesela harici bir flash olabilir mi?
harici flaşlar takılabiliyor. Başka aksesuarlar takılabiliyor.
Buyurun, problem çözüldü.
Evet. Evet.